Ercan selam.
Selam abi.
Ne oldu, gidiyor muydun?
Ne gelmiş?
Ne gelmiş? Kapıyı açılınca hemen geldiğinde <laughs> ayakta karşıladın, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ne gelmiş?
Hoş geldin. Bir şey içer misin abi? Soluklanalım istersen.
Vallahi ya şimdi <laughs> daha var iftara biraz daha. O için belki sonra içerim. Evet şimdi ne diyoruz?
TP-Link'e merhaba dedik.
Nasıl TP-Link?
Tekrar. TP-Link yok. Şurada var zaten ya.
Aa, bakmadım, altta kalmış. Bu arada çünkü hani tek parça. Hiç yakıştıramadım TP-Link'e, tek ürün göndermişler.
Bu defa öyle olmuş ya. Yani
Neyse artık bir dahaki sefere daha fazla ürün <laughs> bekliyoruz.
abi stoğu tüketmiş olabiliriz belki, o yüzdendir.
Ha, olabilir, doğru, evet.
Hani son zamanlarda ikili ikili üçlü falan ürünler açtığımız için.
Ne gelmiş?
TP-Link'in MR6400 isimli 4G LTE router'ı.
Her şey bir arada.
Evet, 300 megabit Wireless N 4G LTE 150 megabit'e kadar destekliyor. SIM kart slotu var. Yani SIM kartını bu kullanıcılar SIM kartlarını burada takıp 4G'yi evlerinde de dağıtabilecekler.
Dağıtabilecekler. Bunun için ekstra bir şey almalarına gerek yok. Harici bir cihaz almalarına gerek yok.
Aynen öyle. Yine işte ebeveyn kontrolü vesaire falan gibi güvenlik önlemleri de burada alınmış yazıyor. Şurada küçük küçük açmadan önce şeyler var. 802.11 BGN N standartlarını destekliyor. 2.4 GHz frekansında çalışıyor. Yani çift frekans yok. 5 GHz bandı yok bunda.
5 Hz yok.
Bunu söylemek lazım. Şöyle de kutu açmadan önce.
Ha şöyle. Zaten kutuyu açalım bence.
Kutuyu açmadım. Açmıyorum. <laughs>
Açmayalım mı? Tamam, iyi.
Bütün her şeyi yukarıda yazıyordu.
<laughs> Kutu açmayışı videomuza hoş geldin.
Tamam dur şimdi açıyorum. Şimdi kutuyu da nereden açsam şöyle.
Şu anahtar açabildin mi?
Abi ben şurada parçalayacağım. Şuradan yine. Yok olmadı ya. Çok sağlam yapmışlar. Şunu alayım. İnsan gibi açalım. Şeyde sen bilir misin abi? Bilirsin tabii, nasıl bilirsin. He-Man'de hayvan adam vardı. <laughs> Hatırlıyorsun değil mi?
<laughs> Hatırlamam mı ya?
Açarken şimdi aklıma geldi. Hayvan adam böyle.
<laughs>
<laughs> Kızıl böyle sakalları falan vardı.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bak her şeyin döndürüp döndürüp eski çizgi filmleri yeni nesillere gösteriyorlar. Şu He-Man'le She-Ra falan. Bunlar gelmedi daha ya. Bak Voltron bile geldi.
She-Ra ya.
Remake'i.
She-Ra benim ah yani <laughs> çocukluk <laughs> aşkımdı diyebilirim yani.
<laughs>
He-Man'i izleyip sonra She-Ra'ya <laughs> sardım.
Bak şimdi sen hayvan adam dedin de onların bir tane silahı vardı. Dursus mermisi atıyordu, hatırlıyor musun?
Dursuz mermisi.
Onu ben yıllar sonra keşfettim. Vay canına demiştim böyle. Dursus. Ha, dursus.
Dursuz nedir abi?
İşte durdurup susturan mermi. <laughs> Bunu ben yıllar sonra keşfettim.
Dursuz mermisi.
Öyle bir şeydi ya. Şimdi yanlış da söylüyorsam yani izleyicilerimizden bilen varsa, hatırlayan varsa yorumlarla bizi söylerlerse çok sevinirim.
Bize yazın arkadaşlar.
Tam da hatırlayamıyorum. YouTube'da da bulamadım onları. Gerçi YouTube'da şu an engelli, pek bakamıyorum.
Ha o ayrı bir şey tabii zaten. Her şeyde engelleniyoruz.
Evet. Şu anda ne çıkıyor? İki tane pervane var. <laughs> Yedek pervaneler gelmiş. <laughs> O kadar hızlı ki.
Aynen. İki tane büyük anten.
Anten çok güzelmiş. Antenleri çok güzelmiş.
Evet. TP-Link'i zaten hani ürünlerini kullananlar bilirler. Çekim kalitesi bayağı yüksektir.
Evet, ben de evde ben de kullanıyorum TP-Link.
Bunları buralara yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. SIM kart slotu burada. Hemen kısaca şeylerinden bahsedeyim.
Şöyle, evet.
SIM kart slotunu buradan görüyoruz. Buraya SIM kartınızı takıyorsunuz. Böylece 4.5G'yi, 4G hızını neyse onu aktarabiliyorsunuz.
Hı hı.
Burada LAN bağlantılarını, Ethernet bağlantılarını görüyoruz. WPS tuşu var. Wi-Fi'yi açıp kapatabildiğimiz.
O fiziksel bir tuşu olması güzel o Wi-Fi için.
Aynen öyle. Yani kullanmak istemiyorsan kapatıyorsun.
Açıp, evet.
Yoksa açıyorsun. Böylece 4.5G'ye otomatik geçiyorsun.
Sağında solunda bir USB girişi yok galiba, değil mi bunun? Yani öyle bir yok.
Yok, evet.
Tamam.
Her yerinde normal hiçbir şey giriş yok hatta. Bütün girişler arkada da USB girişi yok. Bu da en büyük eksisi olarak benim hanemde yer alacak herhalde.
Evet.
Çünkü özellikle artık
Çünkü artık her şeyde bir girişi var.
USB girişi gerekiyor. Yani ben ona SD kartımı USB belleğimi takacağım, ne bileyim harici diskimi takıp ağa bağlayacağım.
Evet. Diskini takacaksın. Evet.
O önemli bir ayrıntı.
Biraz çok şıkmış.
Yani evet, güzel görünüyor.
Üst tasarımı.
Parlak tasarımlı bir model. Bir de MR200 vardı sanki, öyle hatırlıyorum. Onun tasarımına benziyor. TP-Link'in MR200 isimli bir modeli vardı. Sanki biraz ona benziyor. Şöyle şunları takıyoruz. Takayım buradan da hepsini. En azından nasıl göründüğünü de ilk başta görün.
Evet.
Şöyle görünüyor arkadaşlar. Gayet güzel yani evde.
Oldukça evet, gayet güzel. Şık. Yani hani bu genelde şimdi artık böyle internetin paylaştırılması, televizyona bağlanması, işte konsollara bağlanması salonda salonda oturma odasına koyuyorsun.
Tabii. Oturma odasına koyuyorsun.
O yüzden böyle öyle kalın kütük gibi tuğla gibi şeyler yerine bunlar daha şık.
Aynen. Yani şöyle istersen bunu da şimdi ben tam sıkıştırdım şimdi. Arkaya da saklayabilirsin istersen.
Evet.
Böyle de kullanabilirsin. Kutunun içinden başka ne çıkıyor? Burada hızlı yükleme installation guide.
Bir network kablosu, adaptör çıkıyor.
Evet. Bu kadar.
Evet.
Network kablosunun çıkması güzel. Ama hepsinden zaten çıkıyor aşağı yukarı. Yani birkaç tane ben modelle sadece çıkmadığını rastladım. Bu artık hani olması olmaz şey noktalardan bir tanesi. Onun dışında bu kadar yani. Bakalım ağa bağlayıp bakacağız artık.
Evet. Evet, bir testlerini yaptıktan sonra artık performansında izleyenlerimize bu arada selam. O kadar parlak üstü kendim gözüktüm. Komik ayna şeklinde. <laughs> Bana yok, tam değil.
Sana dönük şu an.
O zaman Ercan görüşürüz diyorum.
Ha, tamam. Görüşürüz. Hayvan adamı bir izleyeyim ben ya. Şu an aklıma geldi.
Bir izle.
<laughs> Bir He-Man izleyeyim ben gidip.
Bu arada tabii kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunu unutmuyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.